Tam kapanma sonrası normalleşmenin nasıl olacağı merak edilirken masada on yedi Mayıs, bir Haziran ve bir Temmuz tarihlerinin yer aldığı üç aşamalı bir normalleşme takviminin yer aldığı belirtildi. Koronavirüsle mücadele kapsamında uygulanan tam kapanma kararının bitmesine az bir süre kala, normalleşmenin nasıl olacağı merak ediliyor. Çeşitli senaryolar konuşulurken, uzmanlar bir anda açılmanın vakaların yeniden yükselmesine neden olacağını belirtiyor. Geçtiğimiz gün katıldığı canlı yayında açıklama yapan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Fuat Oktay, tam kapanma kararının bir hafta daha uzatılacağı yönündeki soruya, böyle bir gündemimiz şimdilik yok, yanıtını verdi. Habertürk'te yer alan habere göre tam kapanmada ana kriter günlük vaka sayılarının beş bine gerilemesi. Eğer bu gelişme yaşanırsa sıkı tedbirler esnetilecek ve açık alanlarda kontrollü normalleşmeye geçilecek. Masada üç aşamalı normalleşme takviminin yer aldığı belirtildi. Buna göre, on yedi Mayıs sonrası restoran ve kafe gibi işletmeler açık alanlarda hizmet verecek, işletmelerde saat sınırı yirmi bir olacak ve pazar günü sokağa çıkma yasağı uygulanacak. bir Haziran sonrası sokağa çıkma yasağı kaldırılacak, işletme saati yirmi iki kırk beşe çıkarılacak ve eğitim öğretim uzaktan eğitimle sonlandırılacak. bir Temmuz sonrası mekanların kapalı alanlarında da hizmet verilmeye başlanacak. Hemen hemen tüm yasaklar kaldırılacak.